Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sultan papağanlarının sağlıklı bir yaşam sürmesi için dengeli bir diyet önemli bir faktördür. Doğal beslenmeleri gerekmekte olup, bisküvi gibi işlenmiş gıdalar onların sağlığına zarar verebilir. Doğal meyve ve sebzeler, kuş krakerleri gibi sağlıklı alternatifler tercih edilmelidir. Sultan papağanları, sevimli ve zeki kuşlar olarak bilinir. Onlara sağlıklı ve dengeli bir diyet sunmak, uzun ve mutlu bir yaşam sürmelerini sağlamak açısından önemlidir. Peki, sultan papağanları bisküvi yer mi? Sultan papağanlarının doğal diyeti. Sultan papağanlarının doğal diyeti genellikle çeşitli tohumlar, meyveler, sebzeler ve yeşilliklerden oluşur. Bu besinler, onların ihtiyacı olan vitaminler, mineraller ve diğer besin maddelerini sağlar. Doğal ortamlarında buldukları yiyecekler, onların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Tohumlar, ayçiçeği tohumu, darı, keten tohumu. Meyveler, elma, armut, muz. Sebzeler, havuç, brokoli, ıspanak. Yeşillikler, marul, maydanoz, ısırgan otu. Bisküvi ve içeriği. Bisküviler, genellikle un, şeker, yağ ve çeşitli katkı maddeleri içeren işlenmiş gıdalardır. Tüketiciye yönelik üretilen bu tür atıştırmalıkların içeriği, sultan papağanlarının doğal diyetinden oldukça farklıdır ve onların sağlığı için zararlı olabilir. Yüksek şeker içeriği, bisküvilerdeki yüksek şeker miktarı, sultan papağanlarının sindirim sistemi için zararlıdır ve obeziteye yol açabilir. Yüksek yağ içeriği, fazla yağ tüketimi, karaciğer hastalıklarına ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Katkı maddeleri, koruyucular, renklendiriciler ve yapay tatlandırıcılar, papağanların sağlığı üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir. Sultan papağanlarına bisküvi verilmeli mi? Uzmanlar, sultan papağanlarına bisküvi verilmesini genellikle önermezler. Bisküviler, onların doğal beslenme alışkanlıklarına uygun değildir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Bunun yerine, onlara uygun olan doğal ve sağlıklı atıştırmalıklarla beslenmeleri daha doğrudur. Taze meyve ve sebzeler, sultan papağanlarına taze meyve ve sebzeler vermek, onların sağlıklı kalmasını sağlar. Özel kuş krakerleri, evcil hayvan mağazalarında satılan ve kuşlar için özel olarak üretilen krakerler, daha sağlıklı bir alternatif olabilir. Ev yapımı atıştırmalıklar, şekersiz ve katkısız ev yapımı krakerler, papağanınız için sağlıklı bir seçenek olabilir. Ekstra bilgiler ve öneriler. Sultan papağanlarının sağlıklı bir yaşam sürmeleri için dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta daha vardır. Düzenli veteriner kontrolleri, sultan papağanlarının sağlığını düzenli olarak kontrol ettirmek, olası hastalıkların erken teşhis edilmesine yardımcı olur.
Temiz su, sultan papağanlarının her zaman temiz ve taze suya erişimi olmalıdır. Zenginleştirilmiş ortam, sultan papağanlarının zihinsel ve fiziksel sağlığı için kafeslerinin zenginleştirilmiş olması önemlidir. Oyuncaklar, dallar ve tırmanma alanları, onların aktif ve mutlu kalmasını sağlar. Sonuç olarak, sultan papağanlarına bisküvi vermek, onların sağlığı için uygun değildir. Onlara doğal ve dengeli bir diyet sunmak, uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmelerini sağlar. Taze meyve ve sebzeler, özel kuş krakerleri ve ev yapımı sağlıklı atıştırmalıklar, sultan papağanlarının ihtiyaç duyduğu besinleri karşılayacak ve onların mutlu olmalarını sağlayacaktır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.